Onca uğraş veriyorum. Ancak bir çıkış yolu bulamıyorum. Kimsesizlik erkekler için pek zor değil. Ama kızlar için çok zor. Küçük yaşta yetim kaldım. On altı yaşıma kadar akrabalarımın yanında itile kakıla çile doldurdum. Varlığımdan bıkmış olan akrabalarım benden otuz yaş büyük birine imam nikahıyla verdiler. Kocam olacak herif aynı gece tanımadığım birine beni satarak ortadan kayboldu. Beni satın alan kişi işte böyle bir yer işletiyordu. Yani genel ev patronuydu. Birçok patron ve pezevengin elinde oradan oraya kuru bir yaprak gibi sürüklendim durdum.
Artık geçmişi unutalım. Birbirimizi daha iyi tanıdık. İkimiz de acılarla yoğrulmuşuz. Kader diyelim, geçsin gitsin.
Çiğdem kızlarımın en iyisi ve en verimlisiydi. İnsanlar günahları kadar sevap da işlemeli. Terazi hep bir tarafa çekmemeli. Biz zaten bu çirkefe batmışız. Bari o mutlu olsun. Günahıyla, sevabıyla kızımız senindir.
Siz gerçekten iyi bir ablasınız.
Ama bir sorun var. Çok önemli. Bu kadın yalnız değil. Bir belalısı var. Bugün hapiste. Yarın çıkarsa, bulursa sizi.
Bulamaz. İstanbul çok büyük şehir. Hem bulsa da... Hem bulsa da verir miyim Çiğdem'i?
Sonra başka şeyler de var.
Ne gibi?
Çiğdem bunca yaşamdan sonra ev kadını olmaya uyum sağlayacak mı?
Sağlayacak tabii.
Bir başka kuşkum da günün birinde Çiğdem'in geçmişini hatırlayan biriyle karşılaşmanızdır.
Koca İstanbul'da Çiğdem'i kim tanıyabilir ki?